Tamam hadi.
Evet abi, bol şans. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Bu arkadaşlar nasıl atladı acaba?
Yemin ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Bu kadar güzel olmamıştı.
Ya ben ters takla mı attım ya? Ne yaptım ben? He?
Talibi görmez lazımdı.
Vay Allah.
Vay anne boğulayım. <laughs>
Karşıya kadar gidebilir miyim acaba?
Bak boğulursan kurtarmam ha.
Bilirsin abi. Boğulursam çıkarım ortadan abi.
E tamam o zaman gel. <laughs>
<laughs> Osman abi.
E,
Abi gidiyorum bak abi. Bir, iki.
Abi. Bize söyledi az önce abi, söyle dalsın.
Hadi.
Dal hadi. Hadi.
Bak ne biçim geldi. Vay.
Kafan vurmayasın lan.
Yok yok ben göreyim orayı. Kirve.
Hızlı geldi ama abi.
He.
Evet abi, seni görelim.
Kirve. <laughs>
<laughs> Ya.
Gülüyorum bak bak su içinde gülüyor ha.
<laughs>
<laughs> Dayıoğlu sen
Gelmezsin.
Kirve bak.
kaybettin.
Bak bak bak. İzle bak hele.
Tamam işte Talo.
Bak olduğun gibi dal bak. Bak ha olduğun gibi dal.
Yaptım işte.
Dalar dalmaz ayağınla vur gitsin. Birden.
Zaten yarıya kadar geliyorum abi.
Heh. Haydi.
<laughs> Hırsın namussuz bırakmıyor ki.
Bak. Bak.
Hadi bir de sen de al küre.
Suyu açacaksın ha böyle kirve ellerini ayaklarınla.
Arkadaşın ismini unuttum.
Aslında
<laughs> İsmin ne hemşerim?
Aha. <laughs>
Talo sırt üstü dalak gidelim hadi.
Ne?
Sırt üstü.
Gel.
Hadi.
Hadi.
Bu kadar geldim bile. <laughs> Dalarak, dalarak.
Hadi gel. Hadi.
Dalarak ya.
Ya.
Ben dalarak geldim.
Gel buradan çapraz gel çapraza.
Hadi kamerayı kapatacağım ha.
Tamam sen oradan ben buradan.
ben gelmem abi, yok. Çok uzak.
Top yok mu ya? Burası çok güzel ya. Aha Niyazi dayı da geldi. Niyazi dayı. Girecek misin sen?
Hadi Talo dipten ha.
Nereye?
Bu tarafa.
Ben çıkıyorum sen hiç bilmiyorum.
Tamam sen de oradan işte kafa kafaya çarpışmayacaklar.
Nasıl yani?
Kolay gelsin dayı.
Çapraz çapraz ha?
He.
Sen kavuşamazsın ki oraya.
E hadi.
Sen öylesen öyle abi.
Yani sen benden önce gidersin ha.
Kavuşamazsın.
Hadi bakalım.
Kim erken çıkarsa kaybeder.
Kudri meydan hadi.
Erken çıkan kaybeder.
Tamam hiç girmeden çıkan ya. <laughs>
Hadi senden sonra giriyorum.
Niye benden sonra?
Sana şey vereyim. Ne vereyim?
Talo valla çarpışırız ya.
Ortada biriniz alttan biriniz
Avans vereyim avans.
Ben dönerim kirve, ben bakayım ben.
biraz üstten gidin.
Gel takla tak.
Ne?
Taklayı her türlü atarız abi. Çaprazı bir yüzseniz abi.
Abi valla kafa kafaya değeriz.
Yok abi.
Tecrübe konuşu yaşamışız daha önce de.
O zaman senden 5 saniye sonra ben çıkayım.
Tam 5 saniyede karşı kalırsın.
Gelin gel.
Olay bu ya.